Tutulacak.
Evet efendim, haberimizi hep beraber izledik. Şimdi Beykent Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sinan Alçın'la birlikteyiz. Sinan Hocam merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler hocam. Hocam evet, haberi de izledik. Malum hafta sonu Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan bir zorunlu karşılık hamlesi geldi ve TL cinsinden ticari krediler zorunlu karşılığa tabi tutuldu. Fakat istisnaları da var. Mesela KOBİ tanımına giren işletmelere kullandırılan krediler gibi. Esnaf kredileri, ihracat ve yatırım kredileri, tarımsal krediler, kurumsal kredi kartları ve mali kuruluşlara kullandırılan krediler. Şimdi bu saydığım maddeler halinde saydığım şirketler, yani kredi tutarları, krediler %10'luk zorunlu karşılığa tabi değil. Hocam bunu nasıl yorumlamak lazım? Yani iki şekilde yorum var. Bir taraf diyor ki işte zorunlu karşılık artışıyla beraber kredi maliyetlerini arttırıp bir noktada kredi kullanım miktarını azaltarak enflasyonla mücadele. Diğer taraf ki açık söylemek gerekirse benim de bulunduğum taraf, krediyi kullandırılan sektörlere daha fazla fon akışı sağlama noktasında. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, yani selektif politika bu aslında özellikle son 3 yıl içerisinde çoklukla gördüğümüz makro ihtiyati tedbir bağlamında ele alınabilecek başlıkta bir sıkı para politikası adımı. Fakat bu sıkı para politikası adımı bildiğimiz konvansiyonel veya daha genel kabul gören işte politika faizi veya APİ'ler üzerinden yapılacak işlemler yerine zorunlu karşılık kanalının kullanıldığı, burada da sektörel ayrımlara gidildiği, yani mikro ölçekte bir ayrışmanın ortaya çıktığı bir para politikası uygulamasını görüyoruz. Burada tabii az önce söylediklerinizin ikisi de geçerli.
Evet.
Bir taraftan genel anlamda bir genişlemenin önüne geçilmesi, yani parasal genişleme, bunu özellikle 2020 Haziran'ında yaşadık biliyorsunuz. Selektif olmayan bir kredi genişlemesi yıllık bazda %40 civarı emisyona neden oldu ve şu an yaşadığımız enflasyonun da ortaya çıkışında önemli unsurlardan biri olarak karşımıza çıktı o dönemde. Buna engel olmak. Diğer taraftan da gerçekten özellikle nakit akışı konusunda sıkıntı yaşayan sektörlerin de bir anlamda bu zorunlu karşılıklardan azade tutularak oradaki genişlemenin de desteklenmesi olarak karşımıza çıkıyor. Öte yandan belki bu ikisine bir üçüncüyü ilave etmek lazım. O da Merkez Bankası kaynaklarını güçlendirmek. Çünkü bir tarafta kur korumalı mevduat, diğer tarafta çeşitli sektörlerde KDV indirimleri özellikle hazinenin yükünü oldukça artırmış durumda. Dolayısıyla Merkez Bankası da burada emisyon yerine ve yüksek faizli borçlanma araçlarına başvurma yerine hazine adına Bu tip yöntemlerle de bir şekilde elindeki kaynağı güçlü kılmaya çalışıyor. Dolayısıyla hani üçünün toplamı bir uygulama, mikro ölçekte bir politika uygulaması diyebiliriz.
Evet hocam, dediğiniz gibi gerçekten de yani sıkı para politikası adımı olarak da yorumlanabilir net bir şekilde. Doğru, çünkü aslında TCMB'nin almış olduğu kararlardan bir tanesi de şu. Kredi büyüme oranı %20'nin üzerinde olan bankaların, işte rakamları da verelim, yani tarihleri de verelim. 31 Mart 2022 ve 31 Aralık 2021 tarihlerinde mevcut kredi bakiyeleri arasındaki farkın %20'si oranında zorunlu karşılığı 6 ay boyunca tesis etmesine karar verildi. Yani eğer bir banka olarak kredi büyüme oranı %20'nin üzerine çıkarsa daha fazla zorunlu karşılık uygulanacak. Dolayısıyla sıkı para politikası adımı söz konusu olabilir. Peki sıkı para politikası adımı diyoruz da etkili bir adım olur mu hocam? Çünkü daha geçtiğimiz haftalarda 150 milyar TL'lik mesela ihracat ve turizm sektörlerine bir para arzı arttırımı, yani bir fon aktarımı söz konusu oldu krediler yoluyla. Sizce enflasyonla mücadele noktasında bu tarz adımlar yeterli olur mu?
Bunlar tabii enflasyonla doğrudan mücadele araçları değil ama enflasyonun sonuçlarıyla mücadele araçları.
Evet.
Bu tip önlemler veya yöntemler kısa vadede belki enflasyondaki artış trendini yavaşlatıyor olsa da orta ve uzun vadede aslında enflasyonun kalıcı seyri üzerinde de etkili. Yani bunu da hesaba katmak lazım. Nihai olarak baktığımızda bu yöntemler borçlanma alanını genişleten adımlar olarak da karşımıza çıkıyor. Özellikle bankacılık üzerindeki temel risk NPL'in, yani kayba düşen alacakların hala yüksek seyirlerde devam ediyor olması. Bu bugünün tabii tek başına bugünün, yani 2022 yılı Nisan ayının sorunu değil, 2017'den bu yana aslında süregelen bir nakit sıkışıklığı piyasada ve bankacılık sisteminin burada özellikle pandemi döneminde de belli kurallar çerçevesinde hareket etmesi ve orada da özellikle sermaye ile ilgili, sermaye yeterliği ve sürdürülmesiyle ilgili sıkıntıların da ortaya çıkmış olması. Yine anımsayacak olursak pandemi döneminde özellikle kamu bankalarının elini taşın altına koyduğu bir süreçten geçilmişti.
Doğru.
Şimdi bu sürecin de tabii yansımaları var. Yani ekonomi politikalarında genel anlamda alınan kararlar eş anlı etki yaratmaz. Kısa, orta ve uzun vadede farklı tesirleri olur. Dolayısıyla bunların bir kısmını yaşıyoruz.
Evet, diğer aslına bakarsanız alınan diğer karar da KKM dönüşüm oranı, yani kur korumalı mevduat sisteminin dönüşüm oranıydı. Orada da %5'in altında kalan bankalara ilave 500 baz puan zorunlu karşılık uygulanacak. %5 ila %10 arasında olan bankalara 300 baz puanlık zorunlu karşılık uygulanacak.
KKM dönüşüm oranında bu tarz hamleler kur korumalı mevduat sistemini bankalar nezdinde daha da güçlü bir konuma getirir mi hocam?
Yani zorlayıcı bir önlem olduğu için getirir tabii. Fakat biz yakın geçmişte aktif rasyosu gibi bir uygulamada gördüğümüz için açıkçası bu kur korumalı mevduata getirilen bir sınır ya da işte oradaki ne diyelim bir performans ölçütü çok şaşırtıcı değil.
Doğru.
Ama hani normal işleyen bir ekonomi içerisinde, yani gelir harcama akımının doğru oturduğu bir ekonomide bu tip uygulamalara ihtiyaç duyulmaz. Önemli olan işte o tarafı nasıl sağlayacağız, tesis edeceğiz. Yani nasıl ekonomi kendi kendine üretebilir veyahut da finansman ihtiyacını sağlıklı yöntemlerle karşılayabilir hale gelecek. Bunun orta ve uzun vadeye dönük olarak tasarımın yapılması ve uygulanması ihtiyacı karşımıza duruyor.
Evet. Şimdi hocam bir de şimdi son dönemde sadece küresel ölçekte değil Türkiye'nin büyüme temposuna yönelik de net bir endişe olduğunu görüyoruz. Ki özellikle yabancı aracı kurumların ve yabancı yatırım bankalarının yayınlamış oldukları raporlar var ki ardı ardına peşi sırada aşağı doğru revizyonlar yapılıyor. Yalnız bugün gelen verilere bakıyoruz. Bir noktada reel kesim güven endeksi ve kapasite kullanım oranları Nisan ayında artış kaydetmiş. Diğer taraftan da sektörel güven endekslerine baktığımız zaman Nisan ayında mesela bir önceki aya göre hizmet sektöründe %3, perakende ticaret sektöründe %2,9 ve bence bu nokta önemli. İnşaat sektöründe de yine %3 artış kaydetmiş. Yani Nisan ayına başlarken ki bu ikinci çeyreğin ilk ayı oluyor. İkinci çeyrekte nasıl bir değerlendirme yaparsınız? Yani ikinci çeyrekte güçlü bir Türkiye ekonomisiyle görme ihtimaliniz var mı?
Evet, şimdi tabii bir baz etkisi var. 2021 yılında pozitif yaşadığımız baz etkisini 2022 yılında bu sefer 2021 büyümesiyle karşılaştırılacağı için rakamlar negatif yaşayacağız. Ancak tabii Türkiye ekonomisinin herhalde en az sıkıntı çektiği konu büyüme kısmı.
Doğru.
Burada büyümenin rakamsal değerinden ziyade niteliğinde ve finansmanında sıkıntılarımız var. Esas bakmamız gereken yer orası. Yine sektör dağılımlarında ve istihdam etkilerinde problemler çıkabiliyor. Pandemi döneminde nitelikli olarak istihdam kaybı yaşanan sektör ve yine üretim kaybı yaşanan sektör hizmet sektörüydü. Yine inşaat sektörü pandemiden öncesinden başlayarak, yani yine 2017'yi milat kabul edersek 2017'den itibaren ciddi bir tıkanma içerisindeydi. Şimdi özellikle son dönemde enflasyonist eğilimlere bağlı olarak tüketim alışkanlıklarının biraz daha konut ve araziye doğru uzun vadeli kayması nedeniyle orada şişmekte olan bir balon var biliyoruz. Yine özellikle yurt dışı Talebin de artış göstermesi nedeniyle. Bu tabii orada şişen talep mevcut, üretilmiş, hali hazırda kullanılan veyahut da boş bekleyen konutların satışına gitti. Şimdi bundan sonraki süreçte doğaldır ki yeni konut ve yeni konut projelerinin yapılması konusunda bir hareket olacak. Yine mevsimsel etkileri de hesaba kattığımızda o inşaat sektöründe bir genişlemenin olması kaçınılmaz. Bunu yaşayacağız. Öte yandan hizmet sektörü de kaybettiği kadar olmasa da önemli ölçüde bir üretim yerine koymasıyla veyahut da işte istihdam kaybının büyük ölçüde giderilmesiyle karşımıza çıkıyor. Sanayi de pandemi dönemini bir anlamda fırsata çeviren sanayi sektöründe ise sınırlı bir geri çekilmenin yaklaşık 1-1,5 aylık devre içerisinde devam ettiğini görüyoruz. Bu şu anki durum. Tabii geleceğe baktığımızda, yani bir örneğin 6 ay veyahut da 9 aylık evre içerisinde baktığımızda enflasyon çok ciddi bir risk oluşturuyor. Yine TÜİK tarafından açıklanan tüketici beklentilerinin tarihsel dip düzeye indiğini biliyoruz. Bu şu ana ilişkin değil sadece, hane halkının önümüzdeki sürece ilişkin beklentilerini içermesi nedeniyle önemli. Bu tabii şöyle bir sinyal verir bize. Acaba işte hizmet sektöründeki toparlanma, inşaattaki bahar havası bir 3-4 ay sonra yerini terse doğru dönen bir duruma bırakabilir mi? Evet, bırakabilir. Bırakabilir. Bu biraz da tabii küresel ekonomik gelişmelere de bağlı. Özellikle Rusya-Ukrayna savaşının seyri sadece Türkiye ekonomisi açısından değil, bütün gelişmekte olan ülkelerin üretiminin ve büyümesinin, istihdamının yönünü çizecek nitelikte. Çünkü sadece bu savaşın petrol ve doğalgaz fiyatında yarattığı etki bile Türkiye ekonomisi açısından işte cari açığı bir anda iki katına çıkartabilir ya da yarı yarıya düşürebilir nitelikte.
Doğru.
Bunu da görmek lazım.
Hocam cari açıktan bahsetmişken beklentinizi sormak istiyorum. Çünkü biz yıla başlarken hatta 2021 yılın son çeyreğinde de çok fazla konuştuğumuz bir konuydu. Türkiye Ekonomi Modeli adı altında bir model benimsendi ve bu modelin temelinde de dolar TL'deki yükseliş hareketi, diğer bir tabirle TL'nin değer kaybı ve bu şekilde ihraç mallarımız, mal ve hizmetlerin ucuzlaması dolayısıyla cari fazlaya dönmüş bir ekonomi ve cari fazla verirken de büyüme temposunu arttırmış bir Türkiye ekonomisi. Yaklaşık 2-3 ay boyunca da aslına bakarsanız bu süreç sürdü. Ama sizin de dediğiniz şartlar sebebiyle Ukrayna-Rusya savaşı ile birlikte özellikle enerji emtialarındaki sert yükseliş hareketi bizim de dışarıya ödediğimiz faturaların bir hayli artmasını beraberinde getirdi. Enerji faturalarından bahsediyorum. Peki cari açık noktasında şu anda cari açık güçlenerek devam ediyor. Hatta yıl sonunda 38-40 milyar dolarlık bir cari açığa ulaşılabileceğine ilişkin de bazı anket sonuçları var. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Cari açıkta daha da net bir yükseliş hareketinin devam etmesini bekliyor musunuz?
Evet, görüntü o yönde. Yani 30 milyar dolar dolayımında bir cari açık verebiliriz gibi duruyor. Burada tabii özellikle Türkiye'nin hem enerji bağımlılığı hem de diğer taraftan da imalat sanayinde %60'ı aşan oranda ham madde ve aramalı bağımlılığı en yumuşak karnını oluşturuyor. Özellikle kur hareketleri, yani çeşitli kur atakları yaşanıyor Türkiye'de biliyorsunuz 2018 Brunson krizinden bu yana. Bunların yarattığı geçişkenlik etkisi, öte yandan da dünyada hem emtia fiyatlarındaki artış hem navlun fiyatlarındaki bir anlamda astronomik yükseliş ve bütün bunların üzerine de Rusya-Ukrayna savaşı sonrası petrol ve doğalgazdaki sert yükseliş tabii doğal olarak cari açık üzerinde muazzam artırıcı veya genişletici etki yaratmış durumda. Bunun tabii çözümü konusunda açıkçası en azından bu yıl için çok fazla yapılabilecek bir şey yok. Çünkü bu problemin çözülebilmesi için orta ve uzun vadede enerji bağımlılığının azalması, ham madde ve aramalı bağımlılığının azalması gerekiyor. Şimdi Almanya örneği var karşımızda. Yani Almanya'yı bıraksanız bugün Rusya'dan aldığı doğalgaz ve petrolü keser ama kesemiyor. Yani en yakın tarih yıl sonu itibariyle böyle bir alana girebileceğini söylüyor. Bir perspektif çıkartıyor. Dolayısıyla Türkiye'nin cari açığı kronik bir sorun. Geçmişten bu yana devam eden bir sorun. Bunun çözülmesi lazım tabii. Çünkü mevcut enerji tüketimiyle ve mevcut dış bağımlılıkla, ham madde ve aramalı düzeyinde bağımlılıkla zaten istediğiniz kadar büyüyün, pastayı yemeden bir anlamda dışarıya onun önemli bir kısmını kesip göndermiş oluyorsunuz. Bu da tabii refah kaybı anlamına geliyor. Yani yurttaşlar şöyle düşünüyor. Madem örneğin %11 büyüdük, neden bu refahımızda bu kadarlık bir artış yaratmadı? İşte burada cari açık çok iyi bir cevap aslında bu soruya verilebilecek.
Evet. Peki şimdi cari açıktaki bu yükseliş hareketi bir noktada tabii ki döviz ihtiyacını da beraberinde getirdiği için döviz kurları üzerinde de bir baskı unsuru olarak karşımıza çıkabilir mi? Birinci sorum hocam size bu. İkinci soru ise tabii ki cari açık ve döviz kurlarındaki hareketlenmeye bağlı olarak enflasyonda yıl genelinde yükseliş hareketinin yaşanacağı kaçınılmaz bir gerçek. Yani %70, %80 bandına kadar bir yükseliş hareketi oluşması bekleniyor. Yalnız genelde şu çok fazla söylenen bir unsur. Aralık ayında matematiksel etki olarak, yani baz etkisiyle beraber enflasyonda bir geri çekilme olacağına ilişkinde ciddi anlamda bir algı var. Böyle bir geri çekilme baz etkisi kaynaklı da olsa böyle bir geri çekilmenin oluşacağını bekliyor musunuz?
Yani geri çekilme olur ama hani hangi düzeyden hangi düzeye çekilir?
Evet.
Bu önemli. İşte %80'leri, evet %80'leri görecek bir zirve olarak, yani zirve olarak %80'leri göreceksek enflasyonda bunun çekilebileceği azami düzey 70-72 düzeyinde bir enflasyon oranı olur.
Aslında onu sormak istemiştim ben de.
Dolayısıyla şu anki rakam üzerinden bir geri çekilme, yani %61,5 üzerinden bir geri çekilme beklememek lazım. Burada tabii cari açık biraz fasit daire. Esas problem şu, bizim yatırımımızda yerli tasarrufla değil, yabancıların tasarrufuyla yatırım yapmak durumunda kalan bir ülkeyiz. Bu şunu getiriyor aslında, hani ham madde, enerji, aramalı bağımlılığını bir yana bırakacak olsak dahi yatırımın finansmanı konusunda da döviz bağımlılığımız var. Burada da yine hani bir anda bir çözüm mümkün değil. Orta ve uzun vadede yurt içinde tasarrufların artması lazım. Yani yine baktığımızda Cumhuriyet tarihi açısından tarihsel dip düzeylerde tasarruf oranları.
Evet.
Tasarrufun artmasının yolu da aslında katma değerli üretim. Yani bir şekilde sadece tüketime değil, tasarrufa da pay ayrılabilmesi lazım. Ve bunun sermaye piyasalarıyla bir şekilde eşgüdüm içerisinde yürüyebilmesi lazım ki orta uzun vadede firmalar açısından da sağlıklı ve sürdürülebilir finansman kaynağı ve dış kaynağı değil iç kaynakla bu üretimin sağlandığı bir yapı ortaya çıkabilsin.
Evet. Hocam şimdi son olarak küresel ölçekten bir soru sormak istiyorum ve gerçekten beklentinizi de merak ediyorum. Şimdi bir tarafta faiz arttırım döngüsüne girmiş bir FED. Hatta 25'te başlayan 50 baz puanla devam etmesi kaçınılmaz olan Mayıs ayı toplantısı için konuşuyorum. Ondan sonraki süreç 50 mi yapalım 75 mi yapalım tartışmalarının olduğuna dair de bazı haberler, açıklamalar söz konusu. Diye başka bir tarafta yükselen enerji ve gıda emtiaları, yani emtia fiyatlarında sert bir yükseliş hareketi var. Öbür tarafa baktığınız zaman da Çin'de artan Covid vakalarıyla beraber Çin ekonomisine ilişkin ciddi anlamda daralma beklentileri. Şimdi tüm bu üç unsuru bir araya getirdiğimiz zaman resesyon ihtimalinin çok kuvvetlendiğine dair bazı analizler ve yorumlar da söz konusu. Bir ya da iki sene içerisinde ya da önümüzdeki ya da içinde bulunduğumuz yıl itibariyle artık zamanlamasını çok fazla kestirmek çok doğru değil, hatta mümkün değil. Böyle bir beklentiniz var mı? Yani küresel ölçekte ciddi anlamda bir resesyon tehlikesi görüyor musunuz?
Şimdi buna tek cevap vermek mümkün değil. Çünkü Çin'in şu an özellikle Şangay'da karşı karşıya olduğu tablo Bir zorunlu üretim duruşu.
Doğru.
Bunu bir tarafa ayıralım. Genel anlamda yani Amerika Birleşik Devletleri'nin başını çektiği ülke grubu açısından, yani merkez ekonomiler açısından değerlendirdiğimizde durgunluk ihtimali bence yok. Çünkü pandeminin başlangıcından bu yana 24 trilyon doların üzerinde para bir şekilde ekonomiye şırınga edilmiş durumda. Bu kadar yüksek bir parasal genişlemenin olduğu durumda resesyon tehlikesi olmaz, ancak güçlü bir finansal kriz tehlikesi olur. Dolayısıyla şu an alınan önlemler de ağırlıklı olarak yani Fed'in daha ziyade enflasyonla mücadeleyi önceliyor olması ve sıkı para politikasına doğru yöneliyor olmasının gerisinde de bu korku var bence. Öte yandan tabii birbirine karıştırılan kavramlar var. Stagflasyon.
Evet.
Stagflasyon olabilir mi? Olabilir. Çünkü daha önce yaşanan stagflasyona baktığımızda küresel düzeyde 1973 Arap-İsrail Savaşı, 74 yine İngiltere'nin Libya'ya saldırısı ve ham petrol fiyatlarında 5 katlık bir artış ortaya çıkmıştı.
Doğru.
Şu an açıkçası ortada o kadar büyük riskler var ki örneğin bir nükleer çatışma ihtimali gibi ihtimaller bile masanın üzerindeyken açıkçası 70'lerden daha büyük bir petrol krizi ortaya çıkabilir. İhtimal olarak bu var. Eğer böyle bir durum olursa da tabii ki güçlü stagflasyon yaşanır. Fakat bunun olmadığı durumda ne stagflasyon ne de genele yayılmış bir kalıcı resesyon ben beklemiyorum.
Evet, Beykent Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sinan Alçın, değerli katılımınız ve yorumlarınız için çok teşekkür ederim hocam.
Beykoz Üniversitesi, teşekkür ediyorum. Sağ olun, iyi yayınlar.
Özür diliyoruz, sağ olun. Sağ olun. Evet efendim, Paratoner'in burada sonuna geldik. Yayınımız birazdan yatırım dünyasıyla devam edecek. Bizden ayrılmayın.